Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Warrior serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde e, artı iki mino almıştık. Bundan sonraki bölümlerde de hedeflerimiz beş bölüm dört bölüm boyunca artı sıfır mino toplayıp bir tane daha artı iki mino koymak. Umarım bunu en kısa zamanda başarır. Sonraki takılarımıza emin adımlarla geçeriz. Bu bölümde ne yapacağız? Şimdi ben e, bölüme başlamadan şu patates, soğan falan bunları biriktirdim. E, bunları kastık. Bunları C Z'de S C olarak kullanacağız. Farmlarda işimize yarıyor bildiğiniz gibi. Gideceğiz şimdi. E, Stone Golem bakacağım C Z'de. Bulabildiğim bir farm slotuna farm atmaya çalışırım. Ondan sonra günlük görevimiz açılır. Onu yaparız. J R gireriz. Draki gireriz. Güzel bir para kasarız inşallah. Hadi bakalım bölümümüz başlasın. Sizlerden tek ricam video bir beğeni bırakmanız benim için yeterli arkadaşlar. Videolarda görmek istediklerinizi de yorum olarak yaparsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi Stone Golem'lere geldik. kırk beş dakika oldu. Şunlar bitecek. kırk beş dakika olmuş olacak. Çok tatlı kasıyoruz. Şu an nazar değmesin. Bir kere bir kişi darlamaya geldi. Onda da H P R iki taktım. Stone'a vurdum. Kesemedi beni. Kaçtı gitti. Kasıyoruz. Ne oldu? kırk beş dakikada yirmi tane T S aldık. Onun için Winter Holiday giftlerimiz yüz yirmi oldu. Bununla sınırsız kanat alacağız inşallah. Bu kadar da çöp. üç parçada shell attı. Bu strobunu bekliyorum şu an. Bir sıkıntı olmazsa, gerçekten darlamazlarsa, darlamayalarına kadar sürekli kasacağım burada. Bir de J R kazanırsak belki bir anda çat diye üç beş tane dolu takı var. Bir tane daha sıfır minoyu daha ilk günden alırız. Yarın da ikinci mino için kasmaya başlarız arkadaşlar. Şunları keseyim. Bu şeyler çok işe yarıyor bu arada. Bak göstereyim bak şimdi. Şu ezik S C'leri basayım. Çıkartıyoruz. Bak H P R'ki takıyorum. Görüyor musun canı nasıl doluyor? Sıfır masraf gibi bir şey ya. Tek taş masraf var. Pot zaten çıkıyor slotun içinden. Onun için Stone Golem kalp ben. Devam. Evet, bir dövdüler arkadaşlar. Bir dayak yedik. Şimdi kastıklarımızı sizle birlikte satacağım satıcıya. Bakalım kaç para kasmışız. Bunları atamıyoruz. Bunları atabiliyoruz. Şöyle şuradan itibaren. Loot ayarım iki K'da, o yüzden en ezik şeyleri bile alıyor. iki K almasının sebebi bildiğiniz gibi shell'ler var. Kırdırmalık onları alması. Bu arada M S ya da boost drop'u göremedik. Bu bizim için üzücü oldu ve droplar şu an az para getirdi lan. dört yüz elli K ne lan? Ben buradan iki M çıkar diye düşünüyordum. Yanlış düşünüyormuşum. Bayağı yanlış düşünüyormuşum yani. Şöyle takayım. iki M çıkması bile iki, altı, yedi, bir buçuk M falan çıktı. Onun dışında nakit zaten pot masrafı yok diyoruz. Gelen nakit para taşı götürüyor. Gelen şu mana pot da bunu karşılıyor.
Aa, yirmi altı tane T S'de beş M yapsa altı buçuk M falan kastık. Bir saattir falan slottayız. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Eğer darlanırsak çıkacağız, direkt günlük görev yapacağız. Tam dedik farm atıyoruz, akıyoruz. Savaş varmış maalesef, attı. Bütün ee, Karuslar, Humanlar şimdi S ikiye geçeceğinden dolayı S iki C Z'ye hiçbir şekilde gitmeyeceğim. Görev mörev yapacağız, takılacağız. Yine bir on M civarı, on M'e yakın para kastık ya. on M olmasa da bir sekiz dokuz M kastık. Bugün zorlamamız lazım. Nasıl zorlarız onu da bilmiyorum. Oh, yanlışlıkla bir şey sattım zannettim. Devam edelim. Şimdi iki tane Drake'e girdik. Üçüncü sıra sayıyor. İkisinden sadece bir tane de Drake Commander Badge alabildim. Şimdi bir de görevi bitirdim günlük. Buradan bir Solar Light alacağız. Onu kırdıracağım şimdi. Bakalım ne çıkacak. Hop. Aa.
Bak M-Game. O kadar uğraştım, bana weapon scroll atıyorum.
E, ne verdi?
Bu saçma. Bu, ba- bu bakışta saçmalığın bakışı.
Bu ne lan?
Bu ne lan diyorum. Lütfen ya. Bu kadar uğraşıyoruz. Böyle bir drop olmaz. Değiştirin bunu.
Gerçekten mi? Allah'ım, R P R yapabiliyoruz mu bunu? Ne? Bu Weapon Scroll R P R mi yapıyor? Durability var. Bu neymiş lan? Yo. Damn bitch. Evet şimdi Evet şimdi Nitro ile gireceğiz. Girmeden önce üç tane M S'miz vardı bildiğiniz gibi. Onlara girdim. X-Clan varken. X Flash bastık günlük etkinliklerden gelen. Onun dışında M S'den bir tane M S aldık. Bu dördüncü M S'miz. Şöyle şundan ne yapalım? Peri'yi çıkartalım. Evet, baş attı. <laughs> Kendi kendine kesti. Bir tane drop aldık sadece. O da Old Black Dragon Neck. iki buçuk M. Allah bereket versin diyoruz. Şimdi Nitro ile geçiyoruz. Şimdi giriyoruz Nitro ile. Bakalım ne kadar şanslıyız. Ne kadar şanslıyız. Ananın ki. Yine beyler bir S V S C çıkartamadık. otuz tane canavar kestik. on tane beş, bir sürü adam üç kişi almışız. Ne kılıç ne S V S C. Okumuz bitti fırlattığımız. Allah'ım kahretmesin. İyice kanser olmaya başladım. Bu etkinliği çok seviyordum ben. D C Pre de var. Anlamıyorum ya. İnanılmaz yani. İnanılmaz. J R en sonlarda tıkladım. Tam devaya koşarken kaybettik. iki Black Gem. Hanemize hayırlı olsun. Yine bölümde güzel kastık diyelim. Yarın görüşürüz. Evet, hızlıca, e, günlük görevleri yaptık. Şuradan, hayır pardon, önce buradan görevi vereceğiz. Solar Light'ımızı alacağız, aldık. Şimdi Solar Light'ı kırdıralım bakalım ne çıkacak. Hop, kırdırdım. Abi yine bu salak şey çıktı ya. Bu ne ya? Leş. Drake'e girdik. üç oda, üçüncü odadayız. Üçünde de şey attı. Bondragon attı. Ve ilk de bana M S verdi. Gem alamadık. M S geldi. Olsun. M S'yi severiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Reb'e doğru yürüyoruz. Ne yapacağız? yüzde otuz beş falan olunca eğer yaparsam böyle canım sıkılmazsa görevlere bir anda girmek lazım ama yani bir iki günümüz gider görevler için. Siz de söversiniz bize gö- bana görevimi izletiyorsun bize Bodo diye falan. Bilmiyorum bakalım.
Sıra bende olabilir bu arada. Tam böyle silver bar sırasındayım şu an. Devam. Sanırım Draki demişim. Biliyorsunuz çok Draki girdiğimiz için beynimiz yandı. Ee, sıra bende bu arada. Evet, yanlış duymadınız. Sıra silver bar sırası bende. Allah'ım bakalım alacağız mı almayacağız mı? Bir siyah ekran aldık beyler silver barı diye böyle pısırık pısırık güleceğim. Silver bar'ı aldık. Yazık garibim bak. Geçen seferin aynısı oldu. Doz burada geliyor. Şöyle vuralım kafa. O damage alttan gözüküyor. Çok güzel ya. Buradan J R kaybedenlere selamlar. Oh, bir silver bar, iki silver gem. Yine otuz M'i vurduk ya. Direkt mini alırız bugün. Hadi bakayım. Evet, şimdi bildiğiniz gibi Draki Box kırdırmıştık. Oradan bir üç yüz on M'lik bir para gelmişti. Şimdi o parayı harcamaya devam ediyoruz. Ne yapacağız? sekiz Mirage deniyoruz. Kalanı da işte yedi Weapon Breaker'lar falan var. Şöyle şu fabriği atayım ben. Yansın. Ondan sonra yayındayım zaten Twitch Bahadır Akman bildiğiniz gibi. Şey yapacağız. Sadece bastığım kısımları gösteririm size sıkılmamanız için. Yayında muhabbete devam. yedi M D'yi alacağız. Büyük ihtimalle. Aha alma. Allah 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 Allah. M D sekiz için. Alalım direkt M D sekiz. Direkt S üçe geçeceğim. Yandı. Bir M D bir V beş şeklinde gidiyorum. Ver bana. Ver. Ver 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 ver. Ver M D'ye. M D geliyor mu? M D gelir ya, niye gelmesin? Ver B D'yi. Yandı. Hadi bakalım. Bir tane daha Weapon Breaker deniyoruz. Umarım geçer. Heyecana gerek yok. Denedim. Gelmedi ya. M D sekiz. sekizinci slotta. Ver bakalım M D sekizi. Hop. Evet sayın seyirciler. Denedim. Ve aldık mı? Bence aldık. Evet son iki, bir. Ton attım, bastım ve geçtim, yandı mı? Kırmızı mıydı orası? Geçti mi lan? Bir tane P M geldi. Evet şimdi insanlar geçti. Yandı. H O diyen var. Hep troll isimler bunlar. Yandı diyen var. Hayırlı olsun diyen var. Aç aç sen bakma diyor. Yandı diyor. Yandı be diyor. Geçmiş olsaydı burası dolmuştu bu arada ya. Ben şöyle kapatayım ekranı. Tamam mı? Açayım.
Oğlum geçmiş olsa P M gelirdi ya. Aydın bakalım. Amına koyayım. Evet, şurada sabitledik. Tohumumuzu atalım. Kutumuzu aldık. Old iki box hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Şu an bir tane mini olabiliriz. Drakilere falan gireriz. İkinci minoyu zorlayacağız bu bölümde inşallah. Drakilere girecektik normalde. Ee, ama baktık Stone Golem boş. Yani bir yarım saattir falan Stone Golem'deyiz. Yarım saatten fazla olmuştur belki. Bakalım, hatta aynen yarım saatten fazla olmuş. kırk dakikadır falan buradayız. on dört tane T S kastım. İki parça shell attı. Bir sürü de çöp var. Ee, bayağı kalacağım burada. Artık akşam vardiyasına geçiyorum. Gece saat ikiye geliyor. Artık yayınlarımızı da gece birde açacağız. Yani gece bir ile beş arası falan oyunda olurum. O saatlerde dediğim gibi daha rahat farm atarız. Bu slotlarda. Haydi bakayım. Çıkıyoruz şimdi buradan, direktlere girip günü kapatacağım. Bir saat farm attık diyebiliriz. on sekiz T S, üç tane shell, iki M'den nakit para kastık düz mantık. iki, altı, altı M'e yakın, beş M, beş M altı M arası bir para kastık. Hayırlısı. Şimdi üçüncü Draki'deyiz. Yani bitirdik. Bitti üç Draki hakkımızda. dört tane Weapon Breaker aldık. Çok güzel gidiyordu. İkinci Draki'den üç tane Weapon Breaker aldım. Dördüncü Draki'den de tam böyle başlarında bir Weapon Breaker aldım. Eşim geldi, hanım. Böyle trip attı gitti. Dur bir gönlünü alayım dedim. Gittim. Gönlünü aldım geldim. Draki'nin süresi bitmiş daha en başlarında. dört Weapon Breaker'la kaldık. Bu arada Weapon Breaker'ların fiyatları yükseldi. iki M üç yüz K falan. on M'de buraya sayabiliriz. Şöyle şuraya bunları atıyorum. Bu yüz seksen beş M seriye dahil değil bu arada. Yaptığımız upgrade'ler için kullandığım bir para. Haberiniz olsun. Devam şimdilik. Şimdi pazara geldim arkadaşlar. Ee, YouTube'a bir önceki bölüm yüklendiğinden dolayı bilgisayar açık kalacak. Ben de o ara dedim pazar kurayım. İşte Silver Bar, bunu satacağız, satacağım. T S'lerimiz var, Weapon Breaker'larımız var, M, Iron Ball, Mirage Sword, çarçöpler var. Ee, shell'lerimiz var. Bir shell'lerimizi de kırdıralım. Belki deko alırız. Onun için satılacak başka bir şey yok. Burada güzel bir para yatıyor şu an. Ben böyle bu atabileceklerimi hızlıca atayım. Onun için satacaklarımı da satarız. Old takı var burada bir tane. Bir tane de şurada Old B D N bak. Old'lardaki supply box'ımız da var. Old B D N'miz de var. Ben bir takılayım şunları at-, buya atılacakları mantıklı olanları atayım. Kalanlarını da pazar kurayım ki slot lazım biliyorsunuz. Buya atalım. Shell'leri kırdıralım. Pazarımızı kuralım. Evet, şimdi pazarımı kurdum. Şöyle güzel fiyatlara koyduk. Vallahi tertemiz. Yemin ediyorum tertemiz kırk beş M. Hadi bu Mirage'lı I B'leri at. Yine otuz beş M abi. Çok güzel. Şöyle selimi koyuyorum buraya. Onun dışında üstümde de otuz M para var. Bunları nasıl aldığımıza bakalım. Silver gemleri buya attım. sekiz iki yüz. Black gemleri buya attım. üç tane kırmızı kutu vardı B D V'lerden biriktirdiğimiz. Onları buya attım. Başka ne attık? Bir tane buz vardı, buya attım. Onun dışında bir de silver barı sattık. otuz M böyle geldi.
Onun dışında kırk dört M'likte dalga dümenden gelecek. kırk iki M gelir buraya. Yani nereden baksanız yetmiş küsüren para olur. Üstüne de biraz koyarız. iki tane mino sıfırlarız. Daha old takı var satılacak bankada. Daha çerçöp var bankada satılacak. Çok güzel. Yani şu mini ülkeye de gideriz. Çok güzel ilerliyor seri. Devam edelim. Eve geldim şimdi. Ee, bilgisayar başına geçtim. Çoraplarımı giyiyorum. Bütün hepsi satılmış. yetmiş iki M beş yüz on sekiz K paramız var. Bu dakikadan itibaren J R'ler yok. J R'lerin olmaması bizi yoracak. O yüzden farm'a ağırlık yapacağız. Bu parayı bugün biraz kasalım. Sonra günü bitiririz. Zaten bununla iki tane yakın alırız. E, iki tane minus sıfır aldık mı kafi. Satılacak daha bankada tabii ki eşyalarımız mevcut. Onlara da bakarız sonra. Devam. Evet, üç tane Draki girdik. Ee, bir Weapon Breaker, iki Shell sadece. Şu S G'den geldi. Bunları hemen ayıralım. Şimdi ben şey yapmam lazım. Bugünlük görev var ya. Hit and Miss. Onu yapmaya çalışacağım. Yapamazsam Stone Golem Farm'ına geçeriz. Ya da başka bir farm'a. Sonra paraya bakar, takıyı alır, bölüm bitiririz. Evet, dün ani olarak kapattık. Şimdi geldik yeni güne. Hemen görevimi yaptım. yirmi lazer verdi zaten. Onları yapacağım. Şöyle Solar Light'ımı alayım. Bakalım ne çıkacak. Kırdırdık. Aa, Solar Link verdi lan. İnanılmaz. İnanılmaz. Rezalet. İnşallah kırdırılıyordur bu eşya. Neyse, bugün çok farm atamayacağız. Yarın sabahın köründe dişçiye gideceğim arkadaşlar. Ve uzun bir dişçi maceram başlayacak. Direktlere gireriz. Bölümü de kapatırız. Eşya alırım diye düşünüyorum. Para var. seksen M olur bu zaten şimdi çok rahat. Bakalım. Selamlar arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı umarım mutlu geçiyordur. Yeni yıl hepimize huzur, mutluluk, barış ve sağlık getirsin diyelim. Bankada şöyle eski kırdırdıklarımızdan kalan artı üç çitinler var. Bunları basacağım. Onun dışında geçen bu etkinlikten çıkan şeyi kırdırdım tavşanı. Tavşanı kullanacağım. Diğer Hellfire Dragon'da yirmi M'den satacağım bir arkadaşa. Şu an A F K geldiği zaman veririm. Onun dışında bir tane Weapon Breaker var. Bunu satarım, basmam. Şu çitinleri bir iteleyeceğim. Artı altı ya da artı yedi olur mu bilmiyorum. Ondan sonra şu tavşanı sattıktan sonra bu Hellfire Dragon Pet'i iki tane takı alıp bölümü kapatacağız. Devam edelim. Şöyle ben şuradan nerede? Kankamdan bir üç, altı, dokuz, on iki tane alayım. on iki tane alalım. Bakalım ne kadar şanslıyız. D C Flash basmam lazım bu arada. D C Flash şuradan alalım. D C Flash'ımızı basalım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Hiç keyfim yok. Neden bilmiyorum. Evet, ilk artı dörde yandı. Don para ediyordu sanırım. Artı dört oldu. Şöyle bu da artı dört oldu. Böyle bu da artı dört oldu. Güzel. Şu göğüslüğü artı beş yapalım. Güzel. Şu göğüslüğü de artı beş yapalım. Yandı. Don artı beş yapacağım. Don da yandı. Allah kahretmesin ya. İyi, bu artı altı oldu. Ne kadar lan artı altısının fiyatı?
Rogue Chitin Armor Pauldron. Hemen buradan arayalım. Artı altı dört M arkadaşlar. Artı yediye atıyoruz ve hemen devam ediyoruz. Geçti mi lan? Basamadım. Vallahi geçti sandım ha. Şöyle. Geçti vallahi geçti. Oh be, ilk defa bir item. Bu artı yedi büyük ihtimal yedi sekizden falandır. Bunu da satarız şimdi. Şu Hellfire'ı bir satayım ben. Fiyatları piyasası değişip duruyor. elli M diyen var. bir G B diyen var. Biz yirmi M'e veriyoruz arkadaşlar. Zaten yirmi M'den de bir sürü pazarda vardı evvelsi gün. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bir de şu çitini satalım. Şunu da satalım. Bakalım kaç paramız var. Şimdi arkadaşlar şöyle baktım. kırk bir M'e ucuz yani. Ucuz dedim. kırk bir M, kırk iki M fiyatları var. Bunu ben buydan alırım. Ee, şey sattık çitini. Üstüne de Weapon Breaker'da sattık. yüz altı M kemiksiz paramız oldu. Şimdi D C Premium kırdıracağız. Oradan da Tirana gelecek. Onu da kullanacağız. Biraz daha farm atarız. Bir tane daha artı iki yaparız diye düşünüyorum ben. Bu bölüm bu kadar olsun. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.